Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyami yevmiddin. Amin Rabbil alemin. Şam-ı garibandır. Bu gece gariplerin gecesidir. Kimsesizlerin gecesidir. Âl-i Resul'ün zor gecesidir. Şam-ı Gariban ne zaman başladı? Aslında Ağa Eba Abdullah Hüseyin Aleyhisselam'ın o mübarek bedeni topraklar, kumlar üzerine düştüğü andan başladı. Başı kesildiği andan başladı. İmam Hüseyin Aleyhisselam son vedasından önce o nasipsizlere bir öğüt daha vermek için ve bizlere de bir ders vermek için o zalim kavmin karşısına çıktı ve bu mezalimin yaşanmasına sebep olan nedeni açıklar niteliğinde bir konuşma yaptı, bir hutbe irad etti. Son vedasından önce o hutbeyi irad etti, o konuşmayı yaptı ve döndü. Son vedasını Ehl-i Beyt ile yaptı ve meydana çıktı. O son hutbesinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den, diğer Ehl-i Beyt imamlarımızdan olan bir hadiste buyurulmuş, buyurulmuştur ki Hubbud dünya re'su kulli hati'e. Bütün günahların, bütün hataların başlıca baş sebebi dünya sevgisidir. İmam Hüseyin Aleyhisselam o hutbesinde, o son hutbesinde bu uyarısını yine yaptı. Geldi buyurdu ki, İbadallah, ey Allah'ın kulları, İttekullah, Allah'tan korkun.
Ve kunu mined-dunya ala hazer. Dünyadan uzak durun. Dünya sevgisine kaptırmayın kendinizi. Dünyaya yaklaşırken ihtiyatla yaklaşın. Sizi aldatabilir, kandırabilir. Dünyanın geçici olduğunu, kimseye kalmadığını, fani olduğunu hatırlattı. Buyurdu ki, فَاِنَّ الدُّنْيَا لَوْ بَقِيَتْ لِأَحَدٍ, eğer dünya birine kalacak olsaydı veya bu dünya üzerinde biri kalacak olsaydı, peygamberler buna daha layıktı. Peygamberler kalırdı. Ama hiçbir peygamber gördünüz ki bu dünyada da kalmadı. Peygamberler de, peygamberlere de kalmadı. O şiirde dünya yalan dünyadır, Süleyman'dan, Nuh'tan kalan dünyadır diyor ya. Eğer bu dünya üzerinde biri kalacak olsaydı buna en layık olan peygamberler olurdu buyurdu. Ama bilin ki dünya bela için yaratılmış, imtihan için yaratılmış. Bura bir geçiş yurdudur, bir menzildir. Bu menzilden geçip gideceksiniz. Buraya imtihan için, zorluklarla, bela ile imtihan için gelmişsiniz. Ve bu dünya ehli de fani olmak için yaratılmıştır. Bu dünyanın yenisi eskiyecek. Hiçbir yeni burada yeni olarak kalmaz, eskir. Nimetleri zail olup gider. Nimetler de kalıcı değildir. Bu dünya gelmişsiniz ki, bu dünyaya gelmişsiniz ki buradan bir azık elde edesiniz. Bir şeyler kazanıp götüresiniz. Burada kalmak için gelmemişsiniz. O yüzden fetezevvedu, azık alın. Bu dünyadan kendinize azık edinin. Fe inne hayre zad et-takva.
Edineceğiniz en hayırlı azık takvadır. Allah'tan korkmaktır. Allah'ın haramlarından uzak durmak ve Allah'ın sınırlarını aşmamak, çiğnememek. Edineceğiniz en hayırlı azık takvadır. وَاتَّقُوا اللّٰهَ فَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Kurtuluşa ermek istiyorsanız takvalı olun. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. İmam en sonda yine o alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberin oğlu olduğunu ve rahmet imamı olduğunu, o kendisine kendisini öldürmek için, ehl-i iyalını esir etmek için gelen o kavme de en sonda yine bu şefkat ve rahmet yüzünü göstererek bu konuşmayı yaptı ve veda için döndü Ehl-i Beyt'inin yanına, çadırlara döndü. Son vedasını ettikten sonra Hazreti Zehra selamullah aleyhanın kendisi için diktiği o gömleği giydikten sonra en alta meydana gitti. Meydanda o savaşını verdi. Şehit olduktan sonra, o son anlarında şehit olduktan sonra Zülcenah imamın atı alnını imamın kanına bulayarak çadırlara doğru koştu. Yeri göğü inleten bir kişnemeyle çadırlara doğru koştu. Atın sesini duyan imamın ehli beyti, ehli iyalı çadırlardan dışarı döküldü. O ziyareti nahiyede var ki, buyurdu ki, atın sesini duyduklarında İmam-ı Zaman ağamız, onun başı sağ olsun. Resulullah'ın başı sağ olsun. Hazreti Zehra'nın başı sağ olsun. Sizler bu gece buraya Hazreti Zehra'ya tesliyet demek için, Peygamber'e tesliyet demek için, İmam Ali'ye tesliyet demek için gelmişsiniz.
Mükafatınız Resulullah'ın eliyle olsun. Bu gece Hazreti Zeynep-i Kübra selamullahi aleyhanın acısını, derdini paylaşmak için buradasınız. Allah sizlerden razı olsun. Mükafatınızı, ecrinizi Resulullah'ın eliyle versin. İmamın ehl-i iyalı atın sesini duyarak dışarı döküldüler çadırlardan. Atı görünce o ziyareti nahiyede şöyle buyurur. فَلَمَّا رَأَيْنَا النِّسَاءُ جَوَادَكَ مَخْزِيًّا. Kadınlar atını, Zülcenah'ı kana boyanmış halde gördüklerinde ve bak atın eğerinin ters döndüğünü gördüklerinde berezne minel hudur, çadırlardan dışarı çıktılar. Kendilerini adeta çadırlardan dışarı attı, attılar. Naşirat-ı şuur, o atın öyle bir inlemesi vardı ki kadınlar çadırlardan saçlarını, başlarını dağıtarak çıktılar. Yüzlerini, kendilerini döverek, dövünerek imamın şehit edildiğini, katlettiğini anladılar. Naşirat-ı şuur, a'lel hududil atimat, dövünerek çıktılar çadırlardan. Öyle normal bir halde çıkma gibi değildi. Peçeleri yüz yüzlerinde yoktu. Vel vucuhu safirat ve bil avili da daiyat. Hepsi ağıt yakmaktaydı, nale etmekteydi, feryat etmekteydi. Ve ba'del izzi muzellelat. O azizlikten sonra kendilerini kimsesiz, garip görmüşlerdi artık. O hiçbir sahipleri yok yanlarında. O izzetten sonra, azizlikten sonra tamamen kendilerini bir gurbet, gariplik içerisinde görmüşlerdi. Ve ila mesra'ke mubadirat. Hep birlikte ağamız İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o düştüğü yere, o kanının akıltığı, akı, aktığı yere koşmaya başladılar. Orada neyi gördüler? Ve şimru calisun ala sadrik.
Bütün bu ehl-i iyalın, Âl-i Resul'ün gözü önünde. Gördüler ki Şimr imamın göğsü üzerinde oturmuş, elinde kılıç, elinde hançer, o kılıcı imamın boğazına dayamış. Bu gece işte o andan başladı. Şam-ı Gariban o andan başladı. Kim bu cinayeti işledi? İmamın başı kesildikten, öldürüldükten sonra yazarlar ki o Küfe ordusu, Yezid'in ordusu üç defa tekbir getirdi. Üç defa Allahu Ekber dedi. Allahu Ekber diyerek mazlum başı, çocuk başı, başı kesenleri yakın bir zamanda da gördük. Peygamberin oğlunun başını kesip tekbir getirdiler. Ama o tekbirler geldikten sonra o Kerbela çölünü bir toz bulutu kapladı. Her tarafı bir karanlık çöktü. Kızıl bir toz bulutu, o kum, fırtına koptu. Yer sarsıldı, şiddetli bir deprem oldu. Bu uzun bir süre devam etti bize nakledilen, gelen, aktarılan bilgiye göre birkaç saat sürdü. Belki bu o çadırlara hemen hücum etmelerine engel oldu. O fırtına koptu. Allah'ın azabının geldiğini zannettiler. Ama Allah'ın azabı gerçekten gelmişti. Onlar o fırtına geçtikten, o kum fırtınası, o toz, toprak birbirine karışmış, karanlık çökmüş adeta bir ikindi zaman, ikindi zamanı. Öyle zannettiler Allah'ın azabı ama o gafiller Allah'ın azabının çok çetin olacağını. وَسَيَعْلَمُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. Allah'ın o vaadini unuttular. Zalimler nasıl bir akıbete uğrayacaklarını görecekler. Onu unuttular. Bu Ehl-i Beyt'in, Âl-i Resul'ün işte gurbetinin, Şam-ı Garibanı'nın başladığı saatlerdir öğleden sonra. Ondan sonraki aşamada işte yağma zamanı geldi. Ganimet peşine düştüler. O küçücük ordunun neyi olacak otuz bin kişilik bir ordu? yetmiş iki şehidin bulunduğu bir yüz küsür şahsın bulunduğu bir Cemaatin, bir topluluğun bütün malı ne kadar olacak o otuz bin? Ama o dünya sevgisi, o dünya tamahı hep bir döküldüler çadırlara. Önce çadırları yakmadılar. Çadırları yakmadan önce orada bulunan malları yağmalamaya geldiler. O yağma sırasında çocuklar korktu, kadınlar korktu. Kadınların küpesi kulaklarından alındı, ayaklarından halhal alındı. Ondan sonra çadırı yap- yakmaya başladılar. Çadırlar yakına, yakıldığında İmam Zeyn, İmam Zeynül Abidin aleyhisselam buyurdu ki çöllere dağılın. O çadırlar yakılma sırasında, çöllere dağılma sırasında da şehit olanlar oldu. Tarihin bize verdiği bilgiye göre iki üç hem kız çocuğu, küçük yaşlardaki kız çocuğunun ve hem erkek çocuğunun şehit olduğunu bize bildirir tarih. Âl-i Resul gerçekten bu gece çok çetin bir gecesidir. Onlarla hemhal olmaya geldik. Ben bu gece sadece sizler adına, kendi adıma, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme taziyelerimizi bildirmek, İmam Ali aleyhisselama taziyelerimizi bildirmek ve Hazreti Zehra selamullahi aleyhaya taziyelerimizi bildirmek için birkaç kelime arz-ı iradet etmek istedim. İradetimi, sevgimi ve muhabbetimi bildirmek istedim. Allah sizlerden razı olsun. Allah bu gibi meclisleri düzenleyen, bunlara sebep olanlara Allah kendi katından bol bol mükafatını ihsan eylesin. Değerli Türkiye Caferiler lideri Selahattin Özgündost hocamıza Allah kendisinden razı olsun. Onun öncülüğünde sizler bu güzel merasimi yapıyorsunuz yıllardır. Allah sizlerden razı olsun. Resulullah sizlerden razı olsun. Ben sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Allah Hazreti Ebu Abdullah Hüseyin Aleyhisselam'a ağlayanlardan, yas tutanlardan, matem tutanlardan yazsın cümlemizi. Allah'ın selamı, rahmeti İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın sevenlerinin üzerine olsun.